1924 yılıydı. Bitlis'in Karaçayır köyü derin bir sessizliğe gömülmüştü ve o sessizliğin içinden bir lanet doğmak üzereydi. Zehra adında bir kadın köyde Şifa Ana diye anılırdı. Ama o günlerde Zehra'nın hamileliğiyle birlikte köyde tuhaflıklar başladı. Hayvanlar geceleri çılgına dönüyor, ahırlardan kaçıyor, tarlalar kendiliğinden yanıyordu. Ve bir gece Belkıs dünyaya geldi. Tam o anda köyün tek su kaynağı kesildi. Asırlık ceviz ağacı kökten devrildi. Ve sabah olduğunda Zehra, yani Şifa Ana, gözleri açık, yüzü dehşetle donmuş halde yatağında ölü bulundu. Köylüler fısıldamaya başladı. Bu bebek uğursuz, bu bebek lanet getirdi. Köylülerin baskılarına daha fazla dayanamayan Zehra'nın annesi Fatma torunu Belkıs'ı da alarak köyü terk etti. Ve yıllar geçti. Belkıs büyüdü ve cinlerle bir anlaşma yaptı. Nifra adındaki bir kabileyle güç istiyordu, intikam istiyordu ve cinler ona bir bedel sundu. Yeni doğmuş bebeklerin ruhları. Belkıs kabul etti. Ritüeller yaptı. Köydeki herkes ona kurtarıcı gözüyle bakmaya başladı. Ama o artık başka biriydi. İçine karanlık yerleşmişti. Köye geri döndüğünde yeni doğan bebekler biçimsiz ya da ölü doğmaya başladı. Ritüel sırasında bir bebek gözsüz, derisiz bir yaratık gibiydi. Ve o günden sonra köy mezarlığında bir çukur açıldı. İçinde bebek cesetleri. Jandarma geldi. Ama Belkıs çoktan yok olmuştu. Kulübe bomboştu. Ne ritüel izleri ne de bir eşya. Ve o günden sonra Karaçayır köyü sessizliğe gömüldü. Artık kimse orada yaşamıyor. Ama bazı geceler o mezarlıkta hala Belkıs'ın sesi duyuluyor. Gerçek mi, efsane mi? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla bu tarz içerik için abone olmayı unutmayın.